Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle spor yapacağız. Ay, baba bak iyisin. Hayır.
Uzaklaşma.
Uzaklaşmıyorum. Ya Zeynep çekil. Ben de.
<laughs> Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep bir daha yap.
Baba.
Keloğlan'da bicirik var.
Bicirik mi? Sen ne yapıyorsun? Allah!
Ayşegül ne yapıyorsunuz?
Ben bir daha yapalım.
Hayır Ayşegül tamam. Ayşegül tamam.
Etkinliğimiz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoya. Ötekiler de bu videoya 100.000 like geliyor. Baba ya. Sana bilmek istiyor. Tavşan ot besleyeceğiz. Zeynep dur, ben de ot kopartayım.
Bunlar yemek yiyor yerden.
Bunlar görmüyorlar. Ben de. Bu hayvanlar ne yapar?
Ne yapıyorsun Zeynep? Ablan gibi yapabilir misin? Bacaklarını açıkta. Ayşegül, Zeynep'e gösterir misin?
Neyi?
Az önce yaptın ya bacaklarını açık. Zeynep ne yapıyorsun?
Hey Zeynep. Ona böyle yap. Bir bacağın şöyle. Sonra diğer bacağını aç. Sonra yapmaya çalışıyorum.
Zeynep yapamaz.
Hayır. Zeynep. Bak sen şöyle yap. Ay yapmayacağım ben.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Sen o kadar. Ben şimdi yemyeşil şeyle alacağım. Bay bay. Ben biraz sonra çimene dönüşüyorum arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.